Özellik olarak hem doluluk olarak, yaş olarak, orijinallik olarak gerçekten hani son zamanda fazla sayısı kalmayan araçlardan bir tanesi diyebilirim.
Çok güzel. Peki Mercedes kulüp toplantılarına falan iştirak ediyor musunuz? Sadece bu sene mi?
Ediyorum. Ediyorum.
He, ediyorsunuz. Güzel.
Elimden geldiği kadarıyla ediyorum.
Aracınız üzerinde bizim görmemizi istediğiniz veya sizin göstermek istediğiniz başka ilginç nüanslar veya sizin göstereceğiniz yerler var mı?
Aracım şöyle, şimdi Mercedes'lerde zaten aynı dolulukta, aynı özellikle araç bulmak çok zordur.
Tabii bunu bilmeyen arkadaşlara bir anekdot, onu bir söyleyelim.
Evet. Benim istediğim özellikler işte sunroof, klima aynı anda bulmak çok zor. Onlar benim aracımda var.
Evet,
Otomatik vites, 4 cam, 4 başlık, ön arka kol dayama, artı Sportline, ekose kumaş dediğimiz kumaşımız var.
o önemli.
Rengi beyaz. Bunların benim için hepsi bir